Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bundan önceki programımızda Bağkurluları konuşmuştuk. Bugün biraz da emeklileri konuşmak istiyorum. Emeklilik sistemine yeni reform mu geliyor diye bir köşe yazısı okumuştum. Noyan Doğan Hürriyet'te yazmıştı. Peki gerçekten böyle mi? Emekli aylıklarına yeni bir düzenleme mi geliyor? Otomatik ayarlama mekanizmasından bahsediyorlar. Bu otomatik ayarlama mekanizması nedir? Yine kafamıza takılan pek çok soru var. Cevabı da belli. <laughs> Dilek Hanım karşımızda, cevapları da ondan alacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Ebru Hanımcığım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi Hürriyet Gazetesi'nden Sayın Noyan Doğan'ın yaptığı köşe yazısını, yazdığı köşe yazısını ben de gördüm. Tabii bu gazeteler de iktidara yakın gazeteler. Yani durduk yere de bir şey yazmıyorlar. Yazdıkları şeylerden de bir şeyler mutlaka çıkıyor. Şimdi biz emekli aylıklarının düşük olduğu konusunda zaten herkes hemfikir. Yani iktidarıyla, muhalefetiyle, vatandaşıyla ciddi bir geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Bunun da temelinde yatan şey emeklilerin aylıklarının son 3-4 yıldır alım gücünün düşmesi. Şimdi biz emekli aylık hesabına şöyle bir göz atacak olursak, en basit, en teknik konuya girmeden. Türkiye'de 3 defa emekli aylık sisteminde değişiklik oldu. Bir tanesi 99 öncesiydi. Oradaki aylık bağlama oranı %70'ti Ebru Hanımcığım. Yani siz yıllarca çalışın, diyelim 15 yıl, 20 yıl çalıştınız. Emekli olmadan önce aşağı yukarı 50 bin lira diyelim maaş alıyor. Yani 10 bin liradan örnek vereyim. 10 bin lira maaş alıyordunuz ortalama. Bu 10 bin lira aylığın %70'ini emekli olduğunuzda size veriyorlar. O da 7 bin lira. Şimdi tabii öyle olunca hem emekli olduktan sonra rahatça geçinebiliyordunuz. Çünkü emekli olunca bir miktar kesebilirsiniz harcamalarınızı ama çok böyle yarı yarıya da indiremezsiniz. Çünkü yaşamın bir maliyeti var. Hepimizin bildiği bir yoksulluk, bir açlık sınırı var. Vatandaşta bir sıkıntı yoktu ki olması gereken de buydu %70'te. Sonra 99'da bir değişikliğe gittiler ve dediler ki aylık bağlama oranını biz %60'a çekiyoruz. Bir düşüş oldu. Hesaplama sistemini de değiştirdiler. Ve aylıklar 99 ile 2008 arası düşük bağlanmaya başlandı. Ama etkisini esas 2008'deki 5510 sayılı kanunla gördük. Çünkü orada birçok değişiklik yaptılar ama en yalın haliyle aylık bağlama oranını %35'e kadar çektiler. Şimdi bir kişi emekli olduğunda prim gün sayısının artışı, emekli aylığa katkısı, yani biz hesaplarken mesela 3000 günü doldurdu, örnek veriyorum. Her geçtiği 360 gün için %2 veriyoruz.
Sonra işte 5400 doldurdu, %1,5 veriyoruz. Bu prim gün sayısının aylık bağlama oranına etkisini de 2008 sonrası azalttılar. Yani kişi çalıştıkça emekli aylığı geçmişte artıyordu. 20 yılla 25 yıl emek arasında fark vardı. Siz 25 yıl çalıştıysanız daha yüksek bir aylık alıyordunuz. 2008'de bu hesaplama sistemini terk ettiler. Ve şu anda eğer 2008 sonrası ilk defa işe başladıysanız emeklilik yaşınız geldiğinde %35, yani hep asgari ücretle çalıştığınızı varsayalım. Asgari ücret siz emekli olduğunuzda neyse onun %35'ini alacaksınız. O kadar korkunç bir şey ki. Yani düşünün 22 bin liranın %35'i 7-8 bin liralara varıyor. Ve şu anda da kök aylığı 10 bin lira, 12 bin lira olan kişiler var. Evet, devlet 16 bin lira ödüyor ama 9 bin lira olan var. Dolayısıyla 2008 sonrası bu aylık bağlama oranı bir tık daha düşürdü. Şimdi Sayın Vedat Işıkhan'ın da zaman zaman kamuoyunda yer alan konuşmalarında diyor ki biz emeklilik için bir hesaplama yapıyoruz. Daha fazla sistemde kalmanızı istiyoruz. Bakın biz de çalışıyoruz, siz de çalışın. Ve çalışmayı özendirmeye çalışıyor. Bunun 2-3 tane sebebi var. Bir tanesi kayıtlı çalışan sayısı, sigorta primi toplanan sayısını arttırmaya çalışıyorlar. Çünkü diyor ki emekli sayımız arttı. Biz diyor çalışan sayısını arttıracağız. Daha önce bu kadar denetim yapmıyorlardı. Şimdi denetim de yapmaya başladılar. Aynı zamanda hep asgari ücretle insanlar gösteriyordu çalışanları. Onu da artık kabul etmiyoruz. Yıllardır asgari ücretin civarlarında gösteriyorsunuz. Bu adam sizin yanınızda 10 yıl çalışmış, hiçbir bir artış yapmadınız diye artık denetmenler iş yerlerine gidip bunu sorguluyor. Olması gerekeni biraz geç de olsalar fark ettiler diyelim. Şimdi bugünden sonra eğer gerçekten Sayın Noyan Doğan'ın da kaleme aldığı gibi bir düzenleme yapılırsa, bu düzenleme sonuçlanırsa, çünkü bazen bu açıklamalar yapılıyor ama çalışmalara maliye tarafı, Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı hayır bu bize maliyet oluşturur dediğinde çalışmalar duruyor. Geçmişte Vedat Bilgin de birçok konuda şöyle yapılacak, böyle yapılacak denildi. Sonra ben elimden geleni yaptım ama geçmedi ekonomiden dedi. Şimdi eğer buna izin verilirse yapacakları şey şu: çok çalışan kişiye prim günü arttıkça, tıpkı 2008'de öncesi olduğu gibi prim günü arttıkça aylık bağlama oranı daha fazla olacak. Yani bu %35'ler olmayacak, %38, %40, %42. Gününüz arttıkça emekli aylığınız da artacak. Bunun çalışmasının bir olduğunu, böyle bir çalışma olduğunu ve bunun hem emeklilere, köşe yazısında öyle yazmış, hem de bundan sonra emekli olacaklara yansıyacağını söylüyor. Ben de aslında bir sosyal güvenlik uzmanı olarak ve Türkiye'de maaş hesabını bilen bir elin parmakları kadar sosyal güvenlik uzmanı var. Onlardan biri olarak 2008 sonrası giren ve hala daha emekli olmamış kişilere bunun çok kolaylıkla yansıtılabileceğini ve zaten bir hata yapıldıysa bir an evvel bu hatadan dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama diğer yandan Bundan önce emekli olmuş kişilere bugün seyyanen zam diye diye dilimizde tüy bitti. 1000 lira bile seyyanen zammı vermeyen bir ekonomi bakanının, bir maliye bakanının, biz bunlara para verirsek gider harcarlar diyen açıklamalar yapan bir maliye bakanının dönüp de emekli olmuş 17 milyona varan emekli dul ve yetimlere aylık bağlama oranlarında bir düzenleme yapacağını düşünmüyorum. İnşallah ben yanılırım. Olması gereken bir şey. İnşallah yaparlar. Ama geçmişe dönük bir düzenleme yapacaklarını düşünmüyorum. O yüzden de çok fazla seyyanen zammı dile getiriyorum. Çünkü emekli olanların dosyası kapanmış ancak bir seyyanen bir intibak yapılabilir. Ama 2008'den sonra girenleri hem biraz kademeli emekliliği susturmak için, yani emekli olmayın biz zaten düzenleme değişikliğine gidiyoruz, maaşınız daha yüksek olacak söylemini getirmek için, onları bir şekilde frenlemek için hem de sistemde daha fazla kişi kalsın diye aylık bağlama oranlarında emekli olmamış kişiler için olumlu bir değişiklik olabilir. İnşallah hak yerini bulur, doğru bir çalışma yaparlar ve insanlar da sistemde kalmayı o zaman tercih ederler. Çünkü asgari ücretle çalıştıkça emekli aylıkları düşüyor ve kimse düşen bir emekli aylığının karşısında çalışma süresini arttırmak istemeyecek.
Evet. Evet. Peki biraz da emekli olacakları konuştuk da bir de mevcut emekliler var. Hafta başında da TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Yine beklenenin çok altındaydı. Hiçbir inandırıcılığı yoktu maalesef. Tabii yani ENAG'a göre verilmiyor maalesef. Onlar çok daha hakkaniyetli ölçüyorlar ama TÜİK hesaplamasına göre emekli maaşları da belirleniyor. Ne diyeceksiniz hem açıklanan bu enflasyon rakamları hem de emeklilere ne olacak?
Şimdi Eylül ayında açıkladıkları 3.23 oranı biraz bizi heyecanlandırmıştı. Yani TÜİK bir şeyleri doğru tespit etmeye başladı gibi gelmişti. Ama herkes özüne döner ya, tekrar özüne döndü. 2.55 beklentinin altında bir oran açıkladı. Böyle olunca 10,5 SSK Bağkurlar için işte 16'da emekli sandığı için cepte gibi gözüküyor. Yıl sonunda ne olur derseniz 14 civarında SSK Bağkurlar için bir beklenti var. İşte 17-18 aralığında da emekli sandığının sözleşmeden kaynaklı bir şey var. Yani bir tarafta cebimizde SSK Bağkur için 15, diğer tarafta 20'ye varan bir artış var. Enflasyon farkı verecekler. Yani bu da bir zam değil aslına bakarsanız.
Bu kadarla kalır mı? Yani sadece enflasyon farkıyla kalır mı?
Şimdi enflasyon farkıyla kalacağını düşünüyoruz. Neden? Bütçeyi planlıyorlar. Bütçede bir artış yok. Hani orada bir ek bir şey vereceklermiş gibi bir şey gözükmüyor. Sanki hiçbir şey vermeyecekler gibi. Ama bu arada 6 Aralık'ta emeklilerin, tüm emeklilerin yapacağı Tandoğan'da bir miting var. Yine çok büyük binlerce kişinin toplanacağı bir miting düzenleniyor. Bunun detayları, saati falan belli olacak. Önümüzdeki hafta ben bunun duyurusunu da sizin aracınızla yapmak isterim.
Orada eğer gerçekten emekliler toplanırsa ve bazen biliyorsunuz kamuoyunda da işte geçen memurlar çıktılar kıyafetleriyle, sonra çıkardılar, çizgili pijamalarıyla kaldılar. Daha ne istiyorsunuz? Çamaşırlarımızı da verdik size deyip tepkiler gösterdiler. Eğer bu tepkilerin sonunda bir şey görürlerse, bunlar artık çok fazla dile getirilirse belki o zaman bir refah payı verilir ya da SSK ve bağ-kur memurların alacağı emekli artışıyla birleştirilir. Yani %20'ye tamamlanabilir bu. Ama inşallah olur, bekleyelim olsun. Ama hep geçmişte şunu yaptılar. SSK Bağkur'ya enflasyon farkı, memura enflasyon farkı. Bir tek en düşük emekli aylığını arttırdılar. Yani 16.881 lira olanları 20'ye tamamlamayı yapacaklar. Çünkü oradan hem daha fazla oy alıyorlar hem de o kısım çok ilginç. Bu artışlardan çok memnun aslında. Çünkü kendi emekliliği kök aile aslında 9 lira, 10 lira. Birden 16.881 gelince ona seviniyor. Halbuki kendi aylığının da aylık bağlama oranı değişmeseydi şu anda 30 lira civarında, 30 bin lira civarında olacağını bilse bu iş çok farklı olur. Onun farkında olmayınca hani bana daha fazla zam yapılıyor, susayım ben, sesimi çıkarmayayım diyor. Öyle de bir mantık var. İnşallah beklentinin ötesinde, yani en azından %20 civarında SSK Bağkurlu'ya bir artış yaparlar. %5 bile olsa bir refah payı alırlar diyelim.
Evet. %20 bile aslında yaşamak için çok yeterli bir rakam değil ama maalesef %5'e bile sevinir hale geldik.
Ya bir de Ebru Hanımcığım bunu Ocak'ta yapacaklar ya, Temmuz'a kadar artış yok. Yani siz sadece Ocak ayında yaşamayacaksınız. Bu fiyatlar sürekli artıyor ve ben ne kadar orta vadeli plana koyarlarsa koysunlar önümüzdeki senenin de enflasyonunun 20'lerin üstünde olacağını düşünüyorum. Yani 16 hedefliyorlar ama ne zaman tuttu ki? Zaten şu anda da %32'lerle kapatacaklar bu yılı.
Senede 3 kere 4 kere revize ediliyor zaten orta vadeli planda yani.
Hayır, yani o orta vadeli planda önümüzdeki sene öyle 16'lar falan olmaz. Vatandaş o Ocak'la Temmuz arasında ne yapacak? Hepsi bir sıkıntı. İnşallah dediğim gibi bir refah payı vererek bunu düzenlerler. Hep bir 2028'e hedeflemezler. Mesela 7200 gün için Vedat Işıkhan o yaptığı röportajda dedi ki Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir vaadi oldu. Tabii ki de biz gerçekleştireceğiz 7200 günü. Çalışıyoruz dedi. 2028'e kadar bu çalışmayı bitireceğiz dedi. Ne varsa bu 2028'de.
Seçime geldiğimiz zaman yeniden konuşulmaya başlanır 7200 gün.
Aynen öyle.
Herhalde öyle düşünüyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle diyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.